Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte birleşim hissesini değerlendireceğiz. Daha önce yapmış olduğumuz çizim bu şekildeydi. İki tane tepe ve bir tane dipten oluşan kanal görüntümüz vardı. Kanalımızın üst bandına aşmayla birlikte ne dedik arkadaşlar? Kanal teorisi fiyatın bir kanal boyu kadar daha gitmesini bekler dedik ve ona göre kanalımızı klonladık. Aynısını getirdik, kırılan bölgenin üzerine koymak suretiyle yeni kanalımızın içerisinde olduğumuzu, bu yeni kanalımızın destek bölgesinin 29 TL'den geçtiğini, 29 TL aşağı yönlü kırılmadıkça, yani altında günlük bir kapanış yapmadıkça birleşim hissesinin ilk hedefinin kanal orta band seviyeleri olduğunu, 55 TL civarlarının ilk direnç bölgesi olarak karşısına geleceğini söylemiştik. Bakın arkadaşlar, birleşim hissesi bizim yaptığımız yorumdan sonra ne yaptı? Önemli bir kanalın üzerine attı ve kanalı milimetrik olarak retest etti. 29 TL'nin altında kapanış yapmamayla birlikte eskiden direnç olan bu bölge artık destek olarak çalıştı ve buradan almış olduğu güçle birlikte 3 gündür çok hızlı bir yükseliş yaptığını görüyorsunuz. Şu an itibariyle birleşim hissesi 40.16 TL'de destek noktasıyla arasındaki marjı açmıştır. Beklentimiz şudur arkadaşlar. Ana destek bölgelerinden yukarı yönlü tepki yapıyor ve yükseliş trendi içerisine girdi. Hedefi 55 TL civarları olduğunu görüyoruz. Orta vadedeki hedefimiz 55 TL. Biraz daha uzun vadedeki hedefimiz ise 100 TL olarak görülüyor. Birleşim hissesi birinci kanalın üst bandını aşması sebebiyle yeni kanal içerisinde 55 TL'ler ve 100 TL'ler hedef olarak konuşulmaya başlandı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yardımcı indikatörlerimiz üzerinden de zaten pozitif olduğunu söyleyebilirim. Mesela RSI bantlarımıza bakalım. Bugün itibariyle RSI bandımızın kırmızı direnç bölgesinin de üzerine attığını görüyoruz. Bakın buradaki kırmızı direnç bölgesini şu bölgeden görebilirsiniz arkadaşlar. 38.20'nin de üzerinde kapanış yapmasıyla birlikte artık RSI bantlarına göre de 38-39 TL'ler artık önemli bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkacaktır. 39 TL'nin altında günlük kapanış yapmadıkça kısa vadeli hedefinin orta bant olacağını, 39 TL'nin altında kapanış yapmasıyla birlikte fiyatların biraz baskılansa da ortalama fiyatın geçtiği kanal orta bandımızın orta vadede hedef olacağını söyleyebilirim. Ancak bu vadenin kaç gün, kaç hafta veya kaç ayda geleceğini söyleyemem arkadaşlar. Çünkü teknik ve bilim bize süre noktasında yardımcı olmuyor. Bunun süresini tahmin etmek mümkün değildir. Piyasa yapıcı haricinde de bunu kimsenin bilmesi mümkün değildir arkadaşlar. Ancak şu an itibariyle her şey pozitif görünüyor. Düşüş gelmesi halinde yine Kanalımızın alt bandı destek olarak çalışacak. Desteğimiz artık 30 TL'lerden geçiyor. 30 TL'ler aşağı yönlü kırılmadıkça yönün yukarı yönlü okunması lazım. Minördeki desteğimiz 39 TL, majördeki desteğimiz 30 TL ve yine majördeki direnç bölgemiz 55 TL olarak karşımıza gelmektedir. Sabırlı olmak lazım. Fiyatlar sert yükseliyor. Aşağı yukarı piyasa yapıcı hareket edebilir. 3 gündür sert yükselen bir hisseden bahsediyoruz. Aşağı yukarı hareket yapıp yatırımcıyı döküp ondan sonra hedeflerine gitmek gibi bir durum oluşabilir arkadaşlar. Bu konuda yükselen trend aşağı yönlü kırılmadıkça sakin bir şekilde beklemek lazım. Alım yapılabilir veya yapılamaz şeklinde yorum yapmayacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. Coin bulucu sadece ana destek ve ana direnç bölgelerinde işlem yapar. Yatırımcılara da izleyicilerime de ben bunu öneriyorum. Zaten birleşim hissesini yaptığımda 29 TL'nin çok önemli bir destek olduğunu, bu bölgelerin aslında alım fırsatı açısından değerlendirilebilir bölgeler olduğunu, altında kapanış yapmadığı sürece yönün kanal orta bandı olacağını, sonrasında ise kanal üst bandımızın olacağını söylemiştim. Kararları kendiniz vereceksiniz arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar bilgilerimi sizlerle paylaşıyorum. Buralardan alım yapmanın riski ne olur? Tekrardan ana desteğe düşmesi halinde o aradaki marjı göğüslenmiş, o riski almış olursunuz arkadaşlar. Ben ara bölgelerde işlem yapmam. Yönün yukarı olduğunu bildiğim halde yapmam. Çünkü çok fazla hisse senedi var. Ana destek bölgesinde hangisi varsa gider onu alırım arkadaşlar. Kozal hissesinde de yapmış olduğum tüm yayınlarda söyledim. Bakın arkadaşlar, Kozal hissesi altın hissesidir. Altının ons altın anlamında destek bölgesinde olması ve buralardan yapacağı yükselişle birlikte altın hisselerinin de yukarı yönlü hareket yapmasını beklediğimi, destek bölgesinin 25.50'lerde olduğunu, bu bölgelerin alım fırsatı olabileceğini söyledim ve bugün Kozal'da sert bir yükseliş gördük. O yüzden ne yapmanız lazım? Ana destek bölgelerinde siz hareket ederseniz maksimum kazancı kazanma ihtimaliniz olur. Zarar edecekseniz dahi minimum zararı hesaplarınızda görürsünüz arkadaşlar. Birleşimde şu an itibariyle her şey olumlu görünüyor. Düşüş gelmesi halinde 30 TL, öncelikle 39, sonrasında ise 30 TL ana destek bölgemiz. Yükselişlerin devam etmesi halinde ise 55 TL'lere kadar yükselmesini, ilk düzeltme hareketinin bu seviyelerden olabileceğini düşünüyorum. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz hisseler varsa lütfen yorumlar kısmına yazarsanız Coin Bulucu ekibi bunları değerlendiriyor. Benim önüme raporları sunuyor. En fazla hangisi talep edilmişse onları seçiyorum ve sizlerle buluşturuyorum arkadaşlar. Coin Bulucu'yu desteklemek için sadece abone olmanız yeterlidir. Coin Bulucu'nun ücretli veya ücretsiz hiçbir hesabı yoktur arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.